Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Bir Sorum Var serisi tüm hızıyla devam ediyor demek isterdim ama arada biraz yavaşladık. Bundan sonra artık tüm hızıyla devam edecek. Ne oldu? Arada ofisi taşıdık. Ofisi taşıyıp tercih dönemi araya girince konu anlatımlarımız aksadı. Konu anlatımlarını hızlıca bitirdik. Vaktinde bitti. Evet, aralarda aksadı ama konu anlatım videosunun son videosu bitmesi gereken günde bitti. Çok şükür en azından söz verdiğimiz tarihte konu anlatımlarımızı bitirdik. T Y T'nin A Y T kampı Eylül ortasına gelecek. Ne zaman gelecek, ne yapacağız onu bahsedeceğiz. Şimdi bu arada biliyorsunuz yeni başlattığım bir videoydu, Bir Sorum Var. Yeni başlattığım bir seriydi. Ne yapacağız? Benim seçtiğim veya sizin gönderdiğiniz veya gruplardan bana gelen, öğrencilerimden bana gelen veya bazen derste aklıma geliyor. Farklı soruları, özgün soruları, size bir şey katacak soruları, bir soruyu burada uzun uzun çözeceğiz. Uzun uzun derken bir soru yani hani ne kadar uzun olabilir? beş dakika, altı dakika, yedi dakika. Bu anlamda göndermek istediğiniz soruları site üzerinden, paraksilen nokta com'un sohbet bölümü üzerinden fotoğraf olarak bana gönderebilirsiniz veya Instagram'dan ulaştırabilirsiniz. Oradan bakacağımız güzel özgün soruları burada Bir Sorum Var serisinden çözmek isteriz. Bir Sorum Var kimya bilimi benim sorumdu. E, atomun yapısı üç dört beşten aldığım bir soruydu. Periyodik sistemde M E B'in üç adımından aldığım bir soru. M E B üç adımı mutlaka çözmeniz, çözmenizi istiyorum biliyorsunuz. üç adım sizin mutlaka çözmeniz gereken bir kaynak. Çok güzel, çok özgün sorularımız var. Hadi o zaman üç adımdaki periyodik cetvel sorusu nasılmış bakalım. Periyodik sistemin aynı periyodunda yer alan üç element var. X, Y, Z. Şimdi bu alışık olduğumuz bir soru tarzı aslında. Farklı bir soru tarzı değil. Fakat sadece alışık olmadığımız bilgiler var ve bazen bunları nasıl çözeceğimizi karıştırıyoruz. Bundan dolayı bu soruyu çözeceğiz. Yoksa soruda çok çok aşırı bir özgünlük yok. Ama alışık olmadığımız, çok yanlış yaptığımız, karıştırdığımız bazı bilgiler var. Öncelikle aynı periyot ve aynı grup dediğinde mutlaka bunu çiz. Mutlaka çiz arkadaşım, gör. Unutuyorsun çünkü. Sınav heyecanı, orada farklı bir bilgi veriyor, senin farklı bir bilgi aklına farklı bir şey çağrıştırıyor. İyonlaşma enerjisi en büyük diyor. Senin aklına flor geliyor, helyum geliyor. İkinci periyot düşünüyorsun. Elektron ilgisi en büyük diyor. Sana klor geliyor. yedi A grubu gibi düşünüyorsun. Sorunun başında aklına gelen sorunun başında sana söylenilen bilgiyi soru sonuna gelinceye kadar unutuyorsun. O yüzden çiz. Çiz ya, ne kadar farklı vaktin kaybı, ne kadar vakit kaybedersin, konuşamıyorum bugün, kusura bakmayın. Yani on saniye on beş saniyeni kaybedersin. X elementi moleküler yapıda. Bakın arkadaşlar, periyodik sistemde dört tip elementimiz var. Metal, ametal, yarı metal ve soygaz. Yarı metallerin moleküler veya atomik yapıda olduğuna dair Milli Eğitim bir kaynak vermiyor. Atomik yapılıdır ama yarı metallerin moleküler veya atomik yapılı olması ile ilgili bir bilgi vermiyor.
Onları atomikte molekülerde değilmiş gibi es geçiyor ama atomik yapılı, ama vermediği için sana sormaz. Yani atomik moleküler yapıdan bahsettiğinde senin aklına gelmesi gereken metal ametal soygaz. Yarı metali biraz unutacaksın. Ha, antiparantez şöyle bir iki kesik çizgi arasında bir cümle sıkıştırıyorum. Periyodik cetvelin T Y T'sinde en çok çıkan soru tipi bu tip metallerin, ametallerin, yarı metallerin, soygazların özelliklerini sorduğu soru tipleri. Periyodik cetvelin T Y T'sinde periyodik cetveldeki değişen özelliklerle ilgili çok soru çıkmıyor. Hatırlatmak isterim. Metal ametal, yarı metal, soygazların özelliklerini çok iyi bil yani. Moleküler yapılı ne dedik? İki tip yapımız var. Moleküler yapı ve atomik yapı. Atomik yapı şu demek: elementin X diye olması. Moleküler yapı X iki diye olması demek. Peki elementlerden kim kendi kendiyle bağ yapabilir? Evet, evet. Ametaller. Ametal ametalle kovalent bağ yapar ama metal metalle soygaz soygazla bağ yapamaz. Bu yüzden monoatomik yapılı olan Y ve Z ya metal ya soygazdır. Moleküler yapılı olan X ise bir ametaldir. Nerede olduğunu bilemem ama ametaldir. Yalnız Z elektriği iletiyor. Demek ki Z metal. Z'yi en başa koyduk. Yani başlarda bir yerde bir iki üç A. Yarı metal bile olsa bir iki dört, bir iki üç dört A. E, monoatomik yapıda olan Y kaldı. Demek ki Y de soygaz. Y kesin soygaz, başka monoatomik yapıda yok. Bak, monoatomik yapıda metaller ve soygazlar var. Ametaller moleküler yapılı. X elementi moleküler yapılıydı. O zaman X elementi de ortalarda bir yerde. Periyodik sistemdeki yerini koyduk. Hangisi yanlıştır? Atom numarası en büyük olan element soygaz olduğu için Y'dir. Doğru. Atom yarıçapı en büyük element, atom yarıçapı sola doğru artıyordu. Z. İyonlaşma enerjisi en büyük element soygaz olduğu için Y. X ve Z iyonik bağlı bileşik oluşturur. X'e ne demiştim ben? Ametal. Z'ye ne demiştim? Metal. İyonik bağlı bileşik oluşturur. Y soygaz. Oda koşullarında gaz haldedir. Evet, gayet doğru. Bak, bir soruyla bir soruyla sana hem periyodik sistemdeki değişen özellikleri hem de metal, ametal, soygazların özelliklerini sordu. Dedik ya, metal, ametal, soygazların özellikleri periyodik sistemin T Y T kısmında daha çok soruluyor. Daha çok soruluyorsa sana tutup bu sene neden hem metal, ametal, soygazların özelliklerini hem de değişen özellikleri içeren bir soru sormasın? Niye bunu yapmasın? Yapabilir. Dikkat et. Üç adımı mutlaka çöz. bir. Bu tip sorulara dikkat et. iki. Aynı periyot, aynı grup dediğinde hemen aynı periyodu, aynı grubu çiz. Bununla ilgili bir soru sorarsa bunu kaçırma. üç. Katıl denemeleri artık başlıyor. Katılın Temmuz denemeleri gecikti atıyorum. Bu hafta sonunda da Ağustos denemelerini atacağım. Katılmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutma. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.